Ee, bugünkü bu akşamki yayında Furkan Karabay'dan bahsedeceğiz. Az evvel Furkan Karabay tahliye edildi. Arkadaşlarıyla, meslektaşlarıyla, dostlarıyla kucaklaştı ve yeniden özgür günlere yol açtı. Umarım bu sefer e, bu yolculuk uzun sürer. Biliyorsunuz Furkan Karabay bu üçüncü kez cezaevine gitmişti. E, üçüncü kez e, cezaevinde kalıyordu ve bu sefer tutukluluğu iki yüz bir gün sürdü. Tam iki yüz bir gün Silivri cezaevinde önce uzun bir süre e, altmış altmış beş kişinin yaşadığı, mahkum olarak bulunduğu koğuşlarda yaşadığı çok zor şartlarda oradan önemli yazılar kaleme aldığı, sosyal medya hesabından, Twitter hesabından, X hesabından bunları yayınladı, okuduk. Çoğumuz beğendik. Özellikle edebi yönünde artmış olduğunu gördük. Bugün ilk kez hakim karşısına çıktı. iki yüz bir gün sonra yalnızca bir programda kurduğu cümleler, gösterdiği fotoğraflar üzerinden tutuklanmıştı. Cumhurbaşkanına hakaret, kamu görevlisini, terörle mücadele eden kamu görevlilerini terör örgütlerine hedef göstermek ve kamu görevlilerine hakaret etmek suçlarından tutuklanmıştı. İddianame bu şekilde düzenlenmişti ve duruşma tarihi, bakın, adli tatilden önce Haziran ayına verilmedi. Adli tatilden hemen sonra Eylül ayına, Ekim ayına, Kasım ayına verilmedi. Aralık ayında, bir Aralık'ta mahkemeye çıktı, hakim karşısına çıktı. İstanbul yirmi beşinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde bugün ilk duruşmasında hakim karşısında, heyet karşısındaydı ve e, bu duruşmada e, endişeliydik, kaygılıydık, korkuyorduk. Neden korkuyorduk? Çünkü Fatih Altaylı ile ilgili olarak bir karar vardı. Fatih Altaylı dört yıl iki ay hapse mahkum olmuştu. Normal şartlarda bu hükümle birlikte tahliyesini bekliyorduk. Ancak bir emsal karar oluşturulmuş oldu belki de. Yani nedir bu? Hükümle birlikte tutukluluğa devam kararı verildi. Kimse beklemiyordu. Aslına bakarsanız Fatih Altaylı YouTube yayınında böyle bir karar olabileceğini söylüyordu. Böyle bir avukatın, bir avukatın kendisi de bunu söylemiş olduğunu ifade etmişti ama emin olun bence yüzde doksan o da tahliye olacağını umuyordu. Dolayısıyla böyle bir karar hükümle birlikte tutukluluk devamı olabilir mi diye bizim böyle bir kaygımız vardı. Ve duruşma salonuna girmeden önce aramızda konuşuyorduk. Adeta ne olacak diye aramızda tartışıyorduk. Bir toto oynuyorduk ve çoğunluk hükümle birlikte tahliye olamay- olamayabileceği endişesi, endişesi yaşıyordu, kaygısı yaşıyordu. Böyle bir endişe, böyle bir tereddüt vardı. Ee, savunmasını yapacak avukatlar Furkan'ın bugün Furkan'ın bugün savunma yapmayacağını söyledi. Bu bir miktar benim içime bir su serpti. Yani orada sert şeyler söyleyip mahkeme heyetini oradan efendim bir takım yüksek makamlardaki insanları rahatsız eder. Bu da mahkemenin kararını etkileyecek bir durum oluşturabilir mi diye bir kaygı e, içindeydik. Savunma yapmayacağını öğrenince ben kendi adıma biraz rahatladım ama maalesef durum başka türlü tezahür etti. Çünkü Furkan kısa konuşmasında, kısa savunmasında şunları söyledi. Tayfun Kahraman'la ilgili olarak durumu, Anayasa Mahkemesi'nin kararının tanınmadığını ifade etti. Fatih Altaylı kararına atıfta bulundu ve dedi ki bu mahkemeden ben bir adalet beklemiyorum. Dolayısıyla bu davada bir savunma yapmayacağım dedi ve sonrasında, evet sonrasında elindeki kağıdı yırttı. Şimdi bu e, beklenmedik bir şeydi. Ne kendi ailesi, ne avukatları, ne arkadaşları Furkan'ın böyle bir tutum sergileyeceğini bilmiyordu. Dolayısıyla adeta küçük bir şok oldu. Ee, orada duruşma salonunda, tabii duruşma salonunda <clears throat> büyük bir kalabalık vardı. Salon küçüktü. Yine sığmadık, yine giremedik. Birçok insan dışarıda kaldı. Mahkeme heyeti e, ilginç bir şey yaptı. Bu her zaman yapılmıyor. Ara ara heyetler böyle bir şeye başvuruyorlar. E, duruşma salonunun kapısını açtılar. İşte e, giremeyenler dinleyebilsin diye. Fakat ses sistemi iyi olmadığı için dışarıdakiler bunu dinleyemedi. Şimdi burada ana mevzu şu. İstanbul yirmi beşinci Ağır Ceza Mahkemesi üç suçlamadan e, tutuklama, üç suçlamadan e, hüküm kurdu. Bunlardan bir tanesi Cumhurbaşkanı'na hakaret. Buradan bir yıl dokuz ay hapis cezası verdi. Kamu görevlisini hedef göstermek bir yıl üç ay hapis cezası verdi. Ve e, kamu görevlisine hakaret etmek e, buradan da bir yıl üç ay, üç ay e, hapis cezası verdi. Toplamda dört yıl iki, e, üç yıla geliyordu. dört yıl üç aya geliyordu. Tam dört yıl üç aylık bir hapis cezası verildi Furkan Karabay'a. Ve tabii bu bizde endişe yarattı. Duruşma salonunda ne karar verilecek diye bir anda hepimiz nefeslerimizi tuttuk. Fakat neyse ki korkulan olmadı ve mahkeme heyeti ikiye bir çoğunlukla e, Furkan Karabay'ın tahliyesi yönünde bir karar aldı. Yüreğimize su serpildi, sakinleştik, heyecan patladı, alkışlar, işte tezahüratlar, mutluluk çığlıkları birbirine karıştı. Ee, orada Furkan bize el sallayarak ayrıldı. Hasan Cemal e, bugün T yirmi dörtte söylemiş, girerken elinde e, bir kelepçe gördüm diye. Tabii kelepçeyi ben görmedim ama Hasan Cemal görmüş. Onun tanıklığına başvurarak böyle bir şey olduğunu söyleyebiliriz. Tabii bu rencide edici bir durum. Yani sonuç itibariyle bir gazeteciden bahsediyoruz. Azılı bir suçlu değil. Bir gazeteci yalnızca kalemini kullanarak, düşüncelerini kullanarak insanlara ulaşan bir gazeteci ve kelepçe. Ben bunun uygun olmadığını düşünüyorum. Hele duruşma salonuna girerken. Ee, şuraya bağlayacağım. Önemli nokta şu. Ee, avukat, avukatı Enes Ermaner bu kararı hızlı bir şekilde İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın itiraz edeceğini söyledi. İtirazı bir iki gün içinde yapabileceğini ifade etti çıkışta. Fakat biz ne gördük? Başsavcılık hiç de beklemeden çok çabuk çabuk hızlı bir şekilde itiraz etti. Tabii e, arkadaşlarımız Furkan için Silivri cezaevinin önüne gitmişlerdi. Acaba tahliye gecikebilir mi? Tahliye kararından rücu edilebilir mi endişesi vardı. Önce şunu söyleyeyim. Tabii girerken söylemem gerekiyordu. Bir son dakika gelişmesiydi. Furkan Karabay tahliye edildi. Sevdikleriyle, dostlarıyla, ailesiyle, meslektaşlarıyla kucaklaştı. O her zamanki e, kendinden emin, kendine güvenen kul haliyle e, dostlarıyla kucaklaştığı görüntüleri ulaştı. Sosyal medyada yaygınlaştı. Belki sizler de görmüşsünüzdür. Fakat durum hala kesinlik kazanmış değil. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın itirazını İstanbul yirmi beşinci Ağır Ceza Mahkemesi reddetti. Kendi kararına tutundu, kendi kararında direndi, kendi haklılığını ortaya koydu. Bir tahliye durumunun oluştuğunu, kaçma şüphesi gibi bir durumun olmadığını ortaya koydu. Çünkü zaten Furkan Karabay daha önce iki kez tutuklanmıştı. Çıktığında da burada kaldı, gazetecilik yapmaya devam etti. Buradan buraya gitmedi. Üstelik pasaportu ve vizesi olduğu halde bunları kullanmamış bir gazeteciden, gazeteciden bahsediyoruz. Dolayısıyla bir tutukluluk, bir adli kontrol tutukluluk ihtiyacı oluşturan bir adli kontrol hükmü olamaz, kurulamaz ve mahkemede zaten bu kararında tutundu, direndi. Peki bundan sonra ne olacak? Esas kritik gelişme bundan sonra. Bu kararı çok muhtemel İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı bir üst mahkeme olan İstanbul yirmi altıncı Ağır Ceza Mahkemesi'ne götürecek. Bu neden önemli? Şuradan önemli. İstanbul yirmi altıncı Ağır Ceza Mahkemesi Fatih Altaylı'yı yargılayan mahkeme. Ve bu mahkeme geçen hafta Fatih Altaylı yargılaması sonucunda dört yıl iki ay hapis cezasına hükmetti. Cumhurbaşkanını tehdit suçlamasıyla ve bununla da yetinmedi. Fatih Altaylı'nın tutukluluğuna devam kararı verdi. İşte işin e, püf noktası burası, ana noktası burası, kritik noktası burası. Çünkü bu mahkemeye gidecek dosya, itiraz dosyası ve burada ne karar verecek, ne diyecek? E, bu kritik. Yani eğer burada e, tahliyeyi engelleyici, tahliyeyi kaldırıcı adli kontrol şartı, tutukluluk gibi bir şartın oluştuğunu düşünürse, evet, Furkan Karabay maalesef yeniden cezaevine dönebilir. Ama burası bir hukuk devleti. Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devleti. Bunu hiçbir zaman unutmamamız gerekiyor. Yargıçlar Yargıçlar, vicdanı hür, irfanı hür yargıçlar her zaman yasaya, her zaman anayasaya bağlı kalırlar. Her zaman hakikatin yanında durmaları gerekir. Durmadıkları durumlar oluyor mu? Oluyor. Maalesef oluyor. Ama burada böyle bir durumda vermeleri gereken karar şudur. İstanbul yirmi beşinci Ağır Ceza Mahkemesi'nin verdiği karara uymaları beklenir. Ee, umarım böyle olur. Umarım daha önce Fatih Altaylı için yapılan, Fatih Altaylı için ortaya konan tutum, e, tutukluluğa devam hükmü e, umarım burada işletilmez ve Furkan Karabay e, dışarıda kalmaya devam eder, cezaevine dönmez, dönmemeli. Hukuk bunu emrediyor, hukuk bunu gerektiriyor. Umarım, umarım e, bir üst mahkemede en azından bu kez hukuk dairesi içinde kalır ve Furkan Karabay aramızda kalmaya, gazetecilik yapmaya devam eder. Tabii e, bugün önemli bir e, duruşmaydı. Gazeteciler bakımından da önemli bir duruşma. Çünkü yani hem Fatih Altaylı kararı hem Furkan Karabay'ın cezaevinde olması ister istemez e, gazetecilerin meselelere bakışını etkiliyor. Yani İsmail Saymaz değil mi? E, Gezi davasından gözaltına alındı. İşte attığı bir tweetler e, ortaya konarak. Dolayısıyla burada bir e, endişe salma, efendim otokontrolü, otosansürü yükseltme e, durumu oluşturuyorlar. E, Furkan Karabay'ın e, bugün verilecek kararı da bu bakımdan önemliydi. Furkan Karabay'ın yapacağı savunma da önemliydi. E, Furkan e, burada yani kendi durduğu pozisyondan geri adım atmadı. Yani daha önce biliyorsunuz Mayıs ayındaki yargılamada da yirmi yaşındaki çocukları tutuklayan e, mahkemelerin vereceği kararı tanımıyorum ve bu nedenle de savunma yapmayacağım. Çok açık bir şekilde ortaya koydu ve sonrasındaki mektuplarında, sonrasındaki yazılarında bu tutumunu sürdürmüş oldu. Bugün de e, aynı kararlı ortaya koydu. Ama e, şimdi tabii şöyle, normal bir düzende değiliz. Evet, Türkiye bir hukuk devleti, Türkiye e, laik, sosyal bir hukuk devleti ama işte Tayfun Kahraman hala cezaevinde değil mi? Anayasa Mahkemesi kararı var. Taş gibi güçlü e, şeyleri, ekleri ortada, çerçevesi ortaya konmuş bir Anayasa Mahkemesi kararı var. Ona rağmen Tayfun Kahraman hala cezaevinde. Ona rağmen Anayasa Mahkemesi'nin verdiği karara rağmen Türkiye İşçi Partisi'nin Hatay Milletvekili Can Atalay hala cezaevinde. Bunları görüyoruz. Dolayısıyla bunlar bizleri endişelendiriyor. Buralarda hukukun nasıl e, yanından, köşesinden geçilip arkasından dolanıp bir fiili durum oluşturulduğunu görüyoruz. En son Fatih Altaylı'da da bunu gördük. Dolayısıyla bunlar bizi endişelendiriyor. O yüzden de Furkan Karabay ile ilgili durumun nasıl tezahür edeceği bütün gazeteciler bakımından, esasında bütün düşünen, yazan, üreten, e, sözünü, sesini, kelimesini sakınmayan herkes bakımından önemli. O yüzden umarım İstanbul yirmi altıncı Ağır Ceza Mahkemesi Furkan Karabay için e, farklı bir durum oluşturmaz. E, bu tahliye durumunu da bozmaz, bozmayacaktır diye düşünmek istiyorum. Tabii şöyle bir şey var. Bildiğiniz gibi Türkiye'de gazetecilik her geçen gün zorlaşıyor. Zorlaşıyor. Yani e, özgür, bağımsız, tarafsız gazetecilik yapma arayışı, eleştirel gazetecilik yapma çabası maalesef son dönemde iyice kısıtlanıyor. E, bakın neler oluyor hatırlayın. K R T mesela kapandı değil mi? Tele bire el kondu. Tele bire kayyum atandı. Tele bir'de ben de program yapıyordum. Merdan Yanardağ'ın açtığı, Merdan Yanardağ'ın çerçevesini koyduğu bir özgürlük alanı vardı. Orada gazetecilik yapıyorduk ama Tele bire e, bir akşam üstelik e, Merdan Yanardağ'ın ifadesi dahi alınmadan kayyum geldi ve kayyum hala var. Kayyum orada. E, bir grup gazeteciyi, bir grup televizyon çalışanını işten attı. Bunlar işte kışın kiminin çocuğu var, kimi yalnız çocuğunu büyütüyor. Zor durumlarda insanlar ayakta kalmaya, hayatta hayatta kalmaya, bu ekonomik e, baskı ortamında yaşamaya çalışıyorlar. E, Tele bir ortada yok. E, gazetecilerin çalışacağı eskiden internet medyaları, güçlü medyalar vardı. İşte mesela Haber on vardı, e, Gazete Duvar vardı. Bunlar güçlü, çok fazla gazetecinin çalıştığı kurumlar vardı. Benim genel yayın yönetmenliğini üstlendiğim Gerçek Gündem vardı, satıldı. Şimdi epeyce küçüldü. Epeyce küçüldü. E, Diken önemli bir internet medyasıydı. Birkaç kişiyle dönüyor. E, keza e, Kısa Dalga öyle. Artı Gerçek mi, iyice minimal bir iki editörle gazetecilik yapmaya çalışıyor. Bunlar e, eleştirel medyanın önemli nefes alma e, borularıydı. Politik Yol vardı mesela, aklıma hızlıca gelenlerden biri. Yine benim çalıştığım V O A Türkçe, e, Türkiye'de ondan fazla gazetecinin çalıştığı bağımsız bir, kendimizin e, oldukça e, bağımsız gazetecilik yaptığı mecraydı. O ortadan kalktı. Yani şimdi bunları tek tek saydığım zaman e, önemli bir yekün oluyor. Yani ve işten çıkarmalar da devam ediyor. Nerede çalışacak, neden çıkarıldı? Hani bunlara dair de bir izah, izah yok.
E, bu insanlar nerede iş bulacak? Hakikaten Türkiye'de gazetecilik, gazeteciler için e, epeyce zorlaşıyor. İşte YouTube gibi alanlarda biz ayakta kalmaya çalışıyoruz. E, bu kolay mı? Değil. Kolay değil. Yani buralarda gelir oluşumu e, çok yavaş ve herkesin bakması gereken e, bir ailesi ya da yaşaması gereken bir hayat var. Ve e, medyanın, ana akım medyayı geçtim. Yani daha risk alması, kapatma, kapanma riskiyle karşı karşıya kalması, kapatma, kapanma riskiyle karşı karşıya kalması, reklam bulamaması, e bunların hepsi Türkiye'de haber alma hakkının ortadan kalkmasına yol açıyor. İnanın böyle. Yani gazetecilerin bir yere gidip haber yapması önemli bir para. Bu nasıl karşılanacak? İşte buralarda mahkemelere gidiyoruz, anlatmaya çalışıyoruz ama hakikaten zor ve Türkiye'deki bu otoriter rejim, otoriter iklim maalesef medyanın nefes almasını ortadan kaldırıyor. Tabii bu bir günde olmadı. Bakın bu bir günde olmadı. Yani bunun miladı Abdi İpekçi'nin öldürülmesidir. Abdi İpekçi'yi öldürenler yetmiş dokuz yılının bir Şubat'ında, yani bundan kırk altı yıl önce neredeyse, hatta kırk yediye doğru gidiyoruz. O gün onu öldürenler bugünkü Türkiye'yi, bugünkü medya düzenini kuranlar oldu. Yani medyaya, medya dışından patron geldi. Evet, Aydın Doğan baktığınız zaman kendi son dönemlerinde dahi e, mukayese edildiği zaman imkanlar bakımından, işte e, eleştirel gazetecilik bakımından önemli, önemli mecraydı. Tabii ki Abdi İpekçi Milliyeti gibi miydi? Değildi. E, ama e, orası bir alandı. Fakat şunu söyleyeyim, medyanın holdingleşmesi esasında e, yavaş yavaş işte e, tüm alanlarda olduğu gibi sendikaların pasifize edilmesi, tasfiye edilmesi, bütün medyadan silinip atılması. E, tabii bu işin hızlanması e, iki bin iki yılında, üç Kasım iki bin iki yılındaki seçimlerden sonra meydana geldi. Önce Star grubuna Cem Uzan, e, Cem Uzan seversiniz sevmezsiniz ama bir gazetecilik yapıyordu. Yani yalnızca kendi kurumu değil, işte tel, şeyi, Telsim'i, efendim, e, çimento fabrikaları, işte barajı, bilmem nesi, bunların hepsine el kondu. Ve o dönem bir takım medya grupları bunu alkışladı. Bundan çünkü kendilerine yine bir menfaat sağladılar. Sonra Sabah grubu Dinç Bilgin, ondan sonra efendim Akşam grubu Kara Mehmet grubu, bunların hepsine el kondu. Sonra Aydın Doğan grubu önce Milliyet'i aldılar, kopardılar. Radikal'i kapattılar, kapattırdı, kapattılar. Efendim sonra Hürriyet'i alın, aldılar. Dolayısıyla o grubu da C N N Türk, Kanal D vesaire o şeyleriyle beraber. Dolayısıyla medyayı zayıfla. En son işte e, Habertürk'te olanlar. Önce e, Turgay Ciner sattı, sonra yeni satanlar Can Holding, onların, e, kay-, onlara kayyum atandı.
Burada şöyle bir şey oluyor. Medya hem e, iyice iktidara yakınlaştırılıyor, bir şekilde yönetilir pozisyona getiriliyor. Bağımsız, tarafsız, eleştirel basın maalesef susturuluyor. Çok e, küçük alanlara, çok dar alanlara sıkıştırılıyor. E, dolayısıyla buradan da buradan demokrasi çıkmaz. Buradan özgürlükler çıkmaz. Buradan adalet çıkmaz. Dördüncü kuvvet, medyanın dördüncü kuvvet olmadığı bir noktada adalet olmaz. Ama diyeceksiniz ki üç kuvvet ne yapıyor? Yani yasama ne yapıyor? Yasama ne kadar yürütmeyi dengeliyor? Yargı ne kadar burada denge denetleme mekanizmasının içinde yer alıyor? Bunların hepsi tartışmalı. Bunların hepsi soru işareti. Ama ilginç bir şey, e, ilginç bir şey şu. E, Furkan Karabay ile ilgili olarak verilen karar, dedim ya, alkışladık, birbirimizden öpüştük, sarıldık. Büyük bir e, heyecan tufanının içine girdik. Ama Allah aşkına Furkan Karabay dört yıl üç ay hapis cezasına çarptırıldı. Düşünebiliyor musunuz? dört yıl üç ay hapis cezasına çarptırılma kararını biz büyük bir nümayişle kutladık. Buraya kadar demokrasi, buraya kadar özgürlükler gerilemiş durumda. Buraya kadar gerilemiş durumda. Yani normal şartlarda şimdi tükaka edilen eski Türkiye'de böyle bir talep olsaydı e, bu basın savcısı buna bakardı. Gazeteciyi çağırırdı. Bu örnekte Furkan Karabay, bir önceki örnekte Fatih Altaylı çağırırdı, dinlerdi ve takipsizlik verip devam ederdi. Bakın, takipsizlik verip devam ederdi. Bugün ne oldu? Fatih Altaylı dört yıl iki ay hapiste e, cezaevinde kalmaya devam ediyor. Furkan Karabay dört yıl üç ay hapis alıyor. Biz buna seviniyoruz. Daha yeni Türkiye'de ne olurdu? Şu olurdu. İşte e, ifadesi alındıktan sonra tutuklanırdı. İlk çıktığı mahkemede beraat ederdi. Biz tutuklanıyor, iki yüz gün içeride kalıyor, dört yıl üç ay hapse mahkum ediliyor ve biz tahliye edildi diye seviniyoruz. Ama dışarıda kalıp kalamayacağı bile hala muamma. İşte savcının itirazları var. Demokrasi çizgisini, demokrasi sınırını maalesef bu kadar geriye çekmiş durumdayız. Ve bu da bizim hazin bir öykümüz. Maalesef büyük bir e, üzüntüyü, e, büyük bir utancı yaşıyoruz. Türkiye böyle bir şey olmamalıydı. Türkiye böyle bir noktaya gelmemeliydi ama geldi. iki bin yirmi beş Türkiye'si, ileri demokrasinin hüküm süreceği söylenen Türkiye'de biz bugün bu noktadayız. Evet, e, bu eleştirel tonumuzu var. Elbette bunu söyleyeceğiz ama e, kötümser olmayacağız. İyimser kalmak durumundayız. Çünkü e, geleceğe inanmak zorundayız. Çocuklarımızın geleceğine inanmak zorundayız. Bunun için çalışmak, mücadele etmek zorundayız. Cumhuriyet bize bugün bu imkanı verdi. Ne imkanını verdi? Özgür düşünme imkanını.
Vicdanının, irfanının özgür olduğu bir Türkiye'yi verdi. Burada daha ilerisine gitmemiz gerekiyor. Daha fazlasını söylememiz gerekiyor. Evet, bir süreç içindeyiz. Terörsüz Türkiye. Onu çok konuşmadım. Çok da konuşmak istemiyorum ama Devlet Bahçeli bugün bir takım itirazlarla e, Türk Gün Gazetesi'nde ortadaydı. Ne dedi Devlet Bahçeli? Şunu dedi. E, bundan vazgeçilemez diyerek e, <clears throat> ittifak ortağı Adalet ve Kalkınma Partisi'ne seslendi. Tabii iki eleştirisi vardı. Bunlardan bir tanesi e, Mesut Barzani geçtiğimiz günlerde Türkiye'deydi. Buraya dair bir eleştiri ortaya koydu. Uzun namlulu işte tüfeklerle neden kullan, kullanıldığı, işte burada onlar efendim işte peşmerge görevlileri e, onları taşıyordu. Barzani'nin e, koruma ekibi bunu eleştirdi. E, bununla beraber e, Devlet Bahçeli bu sürecin sürmesini istiyor. Yani buna ilişkin bir itirazı yok. Süreç devam edecek diyor ama Bese Hozat'ın yapmış olduğu açıklamayı eleştirdi. Ona da şöyle bir şey söyledi. Biliyorsunuz Bese Hozat şöyle bir şey söylemişti. Ee, biz af istemiyoruz. E, çünkü biz e, af isteyecek bir suç işlemedik dedi. Bunu eleştirdi ve e, ağız bayramlık ağzımızı açtırmasın e, dedi ve burada e, başkalarının hesabına bu e, dili konuşuyor ifadesine gelen bir takım cümlelerde, anlamına gelen bir takım cümlelerde kurdu. E, bunu da söylemiş olayım. E, son, son bir not, hafta sonu, pazartesi günü daha doğrusu Fenerbahçe Galatasaray maçı vardı. Dün ondan da bahsetmiştim. Bununla ilgili de kısa bir değerlendirme yapayım. E, hak eden sonuç oldu. Ben Fenerbahçeliyim ama hak, et, hak eden bir sonuç ortaya çıktı. Beraberlik doğru bir sonuçtu. E, fakat tabii burada Galatasaray Teknik Direktörü üç kez Türkiye şampiyonu, şampiyonu olan Okan Buruk'un maç sonrası açıklamaları yani ortamı germeye yönelik bir şey gibi geldi. E, Türkiye'nin buna ihtiyacı yok. Burada bir maç oynanmış. Evet, şey olmuş. Fenerbahçe aleyhine, Galatasaray aleyhine bir takım kararlar vermiş, verilmiş. Ama mesela Torreira yerde yatmasaydı maç doksan artı beşte bitecekti ve bu gol olmayabilecekti. Öz eleştirel noktalarda kalmalıyız. Herkesin her konuda, bizim gazeteciler olarak az önce ben kendi öz eleştirimi vermeye gayret ettim. Biz gazeteciler olarak maalesef son süreçlerde benim içinde olduğum yirmi beş otuz yılda da, otuz yirmi beş nerede otuz artık, otuz yılda da yapmamız gereken bazı noktalarda söylememiz gerekenleri yeterince söylemedik. İtiraz etmemiz gereken noktalarda yeterince tutum almadık ve bunun sonucunda gazetecilik bu noktaya geldi. Siyasi partilerinden buradan çıkarması dersler var. Buradan çıkarması gereken dersler var. Cumhuriyet Halk Partisi de bunun içinde, DEM Parti'de, efendim diğer muhalefet partileri ve iktidar partileri de. Fakat biz burada öz eleştiri mekanizmalarını kullanan, ilerleten bir toplum değiliz. Bunu daha fazla yapmalıyız. Eğer daha iyi bir Türkiye, daha özgür, daha adil, daha müreffeh bir Türkiye, daha eşit paylaşan bir Türkiye, daha mutlu bir Türkiye inşa edeceksek bunlara dikkat etmek gerekiyor. Furkan Karabay'ın bugünkü tahliyesi beni umutlandırdı. Evet, dört yıl iki aylık bir hapis cezası, üç aylık bir hapis cezası var ama yine de e, bu yayını açmak ihtiyacı hissettim. E, bir sonraki yayın çok muhtemel Cuma günü olacak ama yeni gelişmeler olursa daha erken de açabiliriz. Yarın saat onda e, Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer'in kızı Serap Özer'le biz burada ne yaşıyoruz da olacağız. Umarım onu da e, takip edersiniz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum. Mutlu kalın.